Birlikte Subway Surf'te rekor kırmaya çalışacağız. Başlayalım. Allah Allah, hiç bilmiyorum. Hop. Arkadaşlar şimdi rekoru ben konsantre oluyorum oyuna, rekoru o yüzden çok konuşmayacağım arkadaşlar. Bu like odaklansa. Bakın 100 bini geçersin, ay 100 bini geçersin bana iyi bak 20 abone ol. 100 bini. Şu an 10 bine yakınız. Hop. Burada işime yarardı bayağı. Ya hayır ya. Arkadaşlar 4000 yaptım, çok az. İkinci bile geçemedim.
Niye bu kadar hızlandı bu? Oğlum 4000'de de bu kadar hızlanmaz ama. Of, 4000'de böyle şey biz 100.000'e nasıl yapacağız? Hop. Ama oğlum orada ne yapayım ben? Ha, yani ben bir şey yapamazdım orada. Reklam. Hep ne hayalim vardı biliyor musunuz? Sonunu gör. Bir şey çok merak ediyorum. Kanka orada ben. Rekor. Ben reklam izledim şu an. Çok şu an. Ama çok hızlı. İşte bu. Oğlum. Allah. Çok zorladı beni. Allah. Şu anda beni çok zorladı. Allah çarpıyordum. Kolum kaşındı. Arkadaşlar devam edeceğim.
Allah arkadaşlar. Ya çok lazımdı bana. Arkadaşlar şu an bence güzel gidiyorum. Altın topladıkça hızlanıyorsun. Fark ettiniz mi? Oo. Allah. Biraz kolum kaçtı. Direkt oraya doğru gidiyor. Ay tabii bilmiyorum. Ben de kendi rekorumu almaya çalışıyorum. Bu kadar fazla zıplamak istemiyorum. Hayır ya. Zıplayamadım. Ve kara koyun kara. Geçecek miyiz artık reklamı? 5, 4, 3, 2, 1. Oo. Abi altın işte. Allah arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum ama nazar değmesin inşallah yazar.
Deyin ve şey yapın, yazın yorumlar.
Hamileliğim sırasında çok erken yorulduğum için bebeğimi beklerken günlerimi genelde evde geçiriyorum.
Ben bak.
Uzun bir süre evde canım çok sıkıldı ve bu can sıkıntımı Top Top'la geçirdim. Evde hemen rahat bir köşeyi buluyor, uzanıyorum ve Top Top'u açıyorum. Tamamen reklamsız ve ücretsiz olan en iyi 4 oyunculu sosyal oyun uygulaması Top Top ile evden çıkmadan da sosyalleşebiliyorum. Ondan fazla popüler oyun içeren Top Top'ta çeşitli oyunlar oynayıp yeni arkadaşlar edinirken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Aynı zamanda oyun arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz sesli ve yazılı odaları mevcut. Hadi hep beraber top toplayalım. Gel gel.
Konuşmayacağım ya. Konuşmaya çalışacağım. Allah gidiyorum. Allah. Tamam neden şarkı? Hadi arkadaşlar, bu oyuna konuştuğum için konuşuyorum. Konuşmaya da çalışıyorum. Neyse reklam. Arkadaşlar bakın bu reklam şu hakkım azalıyor da. Şu an 4, 6 ya da 5 kaldı. Ama şu an bu arada 100.000 olmuşumdur. 100.000'e yaklaşmış. Ya üf, o aga 15 saniye bekleyen. Kaç dakika oldu? 11 dakika. 11 dakika olsa ama 100.000'i geçmiş midir ya? Göreceğiz. Rekorumu geçemediysem göstermiyor. Rekorum 4000, 4000 ya geçti. Sonra 1400 altın top. Hayır hayır. İstemem, bir daha konuşmayacağım. Bu çok hızlı oldu bu.
22.000 altın. Konuşmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar, konuşursam konsantrem bozuluyor. Ya bir an bak tam dönüyordum hangi yerden tren geliyor ona dalmış. Kız sana göndermeli. Tamam, bir daha bu şarkı. 50 yaparım bu arada. Yaptım. Ama zor. Bir daha bu şarkı. Dur. 5, 4. Arkadaşlar. Kanka sizce kaçımdır şu an tam? Ya 50 bini geçtim çünkü daha burada bir şey gösterdiğine göre. Hop. Hı. Of!
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edelim. Soruma doğru cevap verirseniz benden bir ödül alacaksınız.
Arkadaşlar valla ben gideceğim reklamları hakkım.
Hadi başlayalım.
Şu anda 3 ya da 2 kaldı bu arada.
İngilizce'de kedi nasıl denir?
Ama ben 200 bin
Seni duyamıyorum. Oh, bu bir video ancak sizi yalnızca uygulamada duyabiliyor ve anlayabiliyorum. İndirin ve İngilizce öğrenelim ve eğlenelim. Ödülünüz zaten uygulamada sizi bekliyor.
bu ama bu para istiyor arkadaşlar. İki farklı İngilizce öğrenmen için. Bu eskiden ücretsiz de artık para istiyor. Ha 4K hakkım kalmış. Ama bu bazen tam şey olmuyor. Bu bazen tam 7-8 falan yoğun gösteriyor ama.
Şu aşırı hızlıyım, fark ettiniz mi? Oğlum 2000 altın toplamışım. Benim kuzenim bir kez arkadaşlar 400 bin, 500 bin. Hatta belki de 500 bine yakın çok. Böyle 400 bin, 50, 450 bin. Çok yakında. 450 bin, 500 bine çok yakında. Öyle bir şey 400 bin olmuş gibi. Dur babam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah. Umarım çarpmıyorum. Allah yardım edin. Hadi ya. Yapabilirim. Hadi ya, yapabilirim. Çok zıplama bazen kötü şeylere yarıyor. Hayır. 167 bin yapmış. Ya. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım? Aman arkadaşlar. Allah. Oha, ne kadar kutu toplamışım. Dünya sıralaması, sıralama. O sıralama değil. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Şampiyon ben miyim? Ben bu oyunu silmem. Bir de en yakın 73 bin. Şampiyona. Arkadaşlar bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.